Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kadriye.
Ben Kubilay.
Biz Mardin'de görev yapan iki sınıf öğretmeniyiz. Bu videomuzda sizlere iki bin on sekiz yazında yaptığımız Avrupa seyahatimizden bahsetmek istiyoruz. Yani bu seyahatte biz neler yaptık, neler yaşadık, neler yapmamalıydık gibi tecrübelerimizi size kısaca anlatmak istiyoruz.
Evet.
<laughs> Ee, öncelikle bu turun bize maliyeti ne kadar oldu ondan bahsedelim.
Maliyet olarak biz iki bin on sekiz yılında e, iki tane pasaport çıkarttık. Tabii eğer böyle bir planınız varsa bir pasaporta sahip olmanız gerekiyor. Yaklaşık bin beş yüz lira gibi bir maliyeti olmuştu bize iki bin on sekiz yılında. Eğer bugün iki tane pasaport çıkartmaya kalksanız, bir on yıllık çıkarmaya kalksanız yaklaşık iki bin iki yüz iki bin üç yüz lira arası bir maliyeti var.
Hmm.
Tur şirketine bin üç yüz euro gibi bir ödeme yaptık. Onun dışında bir de Schengen vizesi aldık. Onun için de yüz yirmi yüz yirmi iki yüz kırk euro Schengen vizesi için ödeme yaptık. Ve yanımıza da bin euro kadar bir harçlık almıştık bu on beş gün için. Bütün her şeyi değerlendirdiğimiz zaman iki bin on sekiz yılında, e, bütün maliyetleri kalem kalem hesapladığımızda Türk lirası bazında toplam on beş bin lira gibi bir tutara mal olmuştu bize. Ve bu da hiçbir şey değil yani yaşadıklarımız için, gördüğümüz tecrübe için bu kadar kısa sürede bu kadar yeri gezmek on beş bin T L gayet uygundu.
Evet.
Tabii bizim gittiğimizde kur, e, altı lira şeklindeydi, euro altı liraydı. E, bugün dokuz euroya, dokuz liraya dayanmış durumda. Yani on beş bin lira olmaz. Bu sene giderseniz yirmi bin lira, yirmi bir bin lira olur. Çok da, e, çok da büyük bir meblağ değil.
Yapılamayacak bir şey değil. O yüzden biz bu videomuzda kendi hikayemizden sizlere ufak ufak e, anekdotlar anlatmak, işte ne yapmalısınız, ne yapmamalısınız, bunlar hakkında kısaca bilgi vermek istiyoruz. Şimdi
Sırasıyla hangi ülkelere gittik, hangi ülkelerde hangi şehirleri gördük, bundan bahsedelim.
E, ilk önce Yunanistan, Selanik, ardından Makedonya, Üsküp, daha sonra Macaristan, Budapeşte, ondan sonra Hollanda, Amsterdam, oradan Fransa, Paris, oradan Andorra, oradan Barcelona, İspanya, Barcelona, daha sonra Monaco, Monaco, Şey, Fransa'nın Cannes şehrine gittik.
Evet. Evet. İspanya. Evet. Evet. Monaco.
Aynı zamanda Cannes şehrini gördük.
Fransa'da evet, Cannes'da gördük.
Daha sonra e, İtalya'ya geçtik. İtalya'da hem Floransa hem Roma.
Evet.
E,
Yani on, ondan sonra Balkanlar tarafında Sırbistan'da,
tabii Sırbistan, Hırvatistan, işte Bulgaristan, değil mi?
Bulgaristan, evet, oraları gezdik.
Unuttuğumuz Slovenya, mesela unuttuğumuz ülkeler de olabilir. İşte biz buraları gezdik. Toplam on beş ülkeydi, on yedi şehirdi ve on altı gündü.
Evet.
Ve çok güzeldi, çok eğlenceli bir gezi oldu.
Evet, e, çıktığımız tur Gençler Geziyor isminde bir turdu. Biz çok memnun kaldık. E, her açıdan çok keyifli, çok güzel bir turdu bizim için. Siz de eğer düşünürseniz o turla bu seyahate çıkabilirsiniz. Gözünüz e, kapalı bir
Bir şekilde, rahat bir şekilde.
Evet, her sene yapıyorlar, her sene yapıyorlar ve evet, biz tavsiye ederiz. Biz bir kere çıktık. Tekrar e, eğer gitmek istesek, tabii gidemeyiz artık. Artık üç kişiyiz.
Evet, çocukluyuz.
Çünkü turun şöyle bir şeyi var.
<laughs>
on sekiz yaş ve otuz beş yaş arası gibi bir yaş sınırlaması vardı galiba.
Evet.
E tabii artık biz üç kişilik bir aile olduğumuz için tabii artık biz katılamayız.
Evet. <laughs>
Siz gidin.
Evet. Biz ayrıca böyle bir e, ailecek başka bir tur düşünüyoruz.
Tabii başka planlarımız var.
Başka bir planlarımız var. İnşallah.
Eğer onları da hayata geçirebilirsek onlar hakkında da hikayeler çekeceğiz.
Evet. İnşallah. Daha sonra detaylara indiğimiz zaman e, bu on beş on altı günlük turumuzda neler yaptık, e, nasıl bu turu gerçekleştirdik. Bu turun biz bir yedi gecesini konakladık. Otellerde konaklayarak geçirdik. Diğer geri kalan gecelerde ise otobüste uyuyarak geçirdik arkadaşlar.
Evet.
Yani bu tur illaki yorucu bir tur. Bunu biraz bir göze almalısınız ama sonuç olarak yaşadığınız şeyleri de düşünecek olursak gördüğünüz ülkeler, şehirler bunu göze almaya değer açıkçası. Yani otellerde konakladığımızda dinleniyorduk, duşumuzu alıyorduk. Hatta Paris'te konaklamamızda çamaşırlarımızı yıkamıştık.
Evet, evet.
Bir yıkama, çamaşırhane bulmuştun.
Çamaşır, çamaşırhane vardı. Orada yıkatmıştık çamaşırlarımızı.
Evet. Orada çamaşırlarımızı yıkamıştık. Yani dinleniyoruz, duşlarımızı alıyoruz. Daha güzel, zinde bir şekilde kalkıyoruz. Ama otobüste konakladığımızda da aslında dinleniyoruz. Yani uykumuzu uyuyoruz. O konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Çünkü zaten bütün bir gün şehri adım adım gezmek, dolaşmak, keşfetmek e, tahmin edersiniz ki biraz yorucu. Ve bunun sonucunda da e, otobüse biner binmez mışıl mışıl uyuyorsunuz ve sabaha kadar e, uyuyorsunuz. Sabah uyandığınızda ise gözünüzü yeni bir şehirde açıyorsunuz, değil mi?
Evet, evet. Şimdi ben kahvaltılar hakkında kısaca bilgi vereyim. Ee, yemekler hakkında.
Evet.
Kahvaltılarımızı otelde konakladığımız gecelerde otelde kahvaltımızı yapıyorduk. Ee, otel olmayan, otelde konaklamadığımız otobüs yolculuğu yaptığımız zaman geceyi sabah şehre gittiğimiz ülkenin şehrine varmadan önce bir benzinlik olur, bir müsait bir yerde otobüsümüzü kenara çekip Orada herkes yanında getirdiği yiyecek içeceklerle veya işte tur şirketinden arkadaşlar orada çay demliyorlardı. İşte çayımızı içiyorduk, güzelce kahvaltımızı yapıyorduk ve bu şekilde kahvaltılarımızı e, yapıyorduk, gerçekleştiriyorduk.
Evet.
Gün içerisinde de öğle yemeği ve akşam yemeği. Tabii siz bütçenize göre ister gidersiniz lüks bir restoranda çok güzel yemekler yiyebilirsiniz. İsterseniz biraz da aperatif, işte McDonald's gibi, burger gibi yerlerde de ufak e, atıştırmalıklar, yemekler yiyebilirsiniz. Tabii her şey sizin bütçenize göre.
Yani McDonald's çok çok yaygındı. Gittiğimiz her şehirde McDonald's vardı.
Tabii.
Burger görmedik hiç aslında bir yerde ama.
Değil mi? Hep McDonald's'taydık aslında.
Evet, McDonald's hiç, e, McDonald's her yerde vardı pardon.
Evet.
Ee, onun dışında neler yaptık? Kahvaltımızı yaptıktan sonra da giyinip hazırlanıyorduk.
Tabii.
Yani geceleri nasıl uyumadan önce pijamalarımızı giyiyorsak sabah kalktığımız zaman da o şehirde gezmek, dolaşmak için, o güzel hale gelmek için hazırlanıyorduk. Otobüste üstümüzü değiştiriyorduk. Bazen bir benzinlikte, işte artık neresi uygunsa durumun, e, duruma göre orada üstümüzü bir yerlerde hazırlanıyorduk.
Ya şimdi otobüs yolculuğu olduğu için illaki bir takım zorlukları oluyordu.
Evet.
Ee, ama başka türlü de bu kadar ülkeyi bu kadar zamanda gezmek mümkün değil.
Aynen.
Şimdi eğer ben işte rahatıma çok düşkünüm, sıkıntıya gelemem, şöyle böyle bu şekilde düşünüyorsanız ya hiç böyle bir şeye, işe kalkışmayın.
Evet.
Yani çünkü uçakla bir yere seyahat etseniz, uçakla bir ülkeye gitseniz anca o ülkeyi gezersiniz, dönersiniz, gelirsiniz. Ama eğer bütün Avrupa'yı karış karış gezmek istiyorum, daha çok ülke, daha çok şehir, daha çok insan görmek istiyorum diyorsanız otobüs yolculukları en keyiflisi oluyor.
Çok güzel.
Çünkü otobüsle hem şehirleri geziyorsunuz, köylerinden geçiyorsunuz, tarlada çalışan insanlarını görüyorsunuz, köylü insanların yaşantısını görüyorsunuz.
Evet, evet, kesinlikle.
Birçok şeye şahit oluyorsunuz. Yani Avrupa'da e, bu şekilde gezmek bence çok daha keyif verici diye söylüyorum.
Çok güzel. Zaten ülkeler de birbirine yakın olduğu için yani çok uzak mesafede değiller zaten.
Tabii.
Evet, biz zaten uykuda geçirdiğimiz için yolculuğu aslında gece yolculuğunu yani uyuyarak geçirdiğimiz için sabah bir uyanmışız, bakıyoruz yeni bir şehirdeyiz.
Tabii.
En güzel uyanma şeklini de burada bahsedelim bence.
Evet. Biz Amsterdam'da işte bütün bir gün dolaştık. Akşam yürüyüş yaptık. Gece saat on bir on iki gibi Amsterdam'dan yola çıktık. Çok yorucu bir gün olmuştu bizim için. Otobüse biner binmez hemen işte pijamalarımızı giyip dalmıştık, uyumuştuk.
Evet.
Ve sabah gözlerimizi açtığımızda tam Eyfel Kulesi'nin altındaydık.
Evet.
Hayatımdaki en yani egzantrik uyanma oydu galiba. Uyanır uyanmaz bakıyorum ve Eyfel Kulesi'nin altından geçiyoruz falan.
Galiba. Aynen.
Çok güzeldi, çok keyifliydi. Tabi bunlarla ilgili de e, gittiğimiz ülkelerle, şehirlerle ilgili de başka videolar çekmeyi planlıyoruz.
Ayrıca bölümlerimiz olacak.
Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kanalımıza abone olur, bizleri takip edersiniz diyoruz.
Evet. Daha sonra e, şehre girer, şehre girişte yani orayı haliyle bilmediğimiz için tur rehberimiz bize bir şehir haritası dağıtıyordu.
Hatırlatmak istediğiniz başka?
O şehir haritası üzerinde de belli noktaları bize işaretlettiriyordu. İşte nereye gitmeliyiz, nerede ne yemeliyiz gibi bize bilgiler veriyordu. Biz o haritalarla birlikte otobüsten indiğimiz an tamamen özgürdük. Hiç bilmediğimiz bir ülkede, hiç bilmediğimiz bir şehirde O haritalarla özgür kalıyorduk ve biz kendi kendimize geziyorduk.
Evet.
Hiçbir şekilde kalabalıkla gezmedik. Önümüzde bizi takip etmek zorunda olduğumuz kimse yoktu.
Tabii işin keyifli yanı da buydu.
Evet.
Yani işte kırk kişi hurra hadi buraya gidiyoruz. Hadi kırk kişi hurra şuraya gidiyoruz. Bu çok da keyifli olmazdı. Hiç bilmediğimiz bir ülke, hiç bilmediğimiz bir şehirde, e, bilmediğimiz dil, aslında çok hakim olmadığımız da bir dilde bir yerde gezmek çok inanılmaz keyif verici bir şey. Yani inanılmaz keyif vericiydi.
Keşfetmek.
Bu gerçekten tadılması, yaşanması gereken bir durumdu.
Bence burada şunu da söyleyelim. Yani çok İngilizceye hakim olan insanlar değiliz.
Evet.
Buna rağmen bir şekilde gezebildik. Yani bunu siz de yapabilirsiniz.
Ya her şey tabii yani biz sadece İngilizcemiz lisede gördüğümüz, üniversitede gördüğümüz eğitim kadar.
Evet, o kadar.
Yani ekstra bir eğitimimiz, ekstra bir yurt dışı tecrübemiz yoktu. Ama yine de bu bile gerçekten alışveriş yapmak için, işte yurt dışında her türlü ihtiyacınızı karşılamak için yeterli bir dil bizim için.
Bu ilkti. Yani biz de yaptık, dolaştık.
Çok daha
Roma'da pazarlık yaptık mesela.
yani pazarlık yapıyorduk. İngilizce pazarlık çok keyifliydi. Yani pazarlık yapıyoruz, adamlar böyle şaşkın şaşkın bakıyor. Ya işte gel şu olsun bu olsun falan. Yani insanlar çok belki de alışık olmadığı bir durum ama oradan galiba bizim Türk olduğumuzu anlıyorlardı.
Zaten orada çok fazla Türk yoğunluğu vardı. Bunu diğer bölümlerimizde de anlatırız ama böyle böyle kısa kısa böyle bir şeyler Roma'daydı.
Tabii. Roma değil mi? Tabii.
Evet, söyleyebiliriz.
Yürüyoruz kalabalıkta, önümüzden yürüyorlar, Türkçe konuşuyor. Arkamızdan gelenler Türkçe konuşuyor.
Evet, çok çok fazla.
Yani çok şaşırmıştık hatta. Ulan burası neresi? <laughs>
<laughs> Aynen. Keşfetmekten bahsederken şöyle de bir olay başımıza geldi aslında. Bunu Paris bölümünde de anlatırız daha detaylı ama küçük bir kaybolma hikayesi yaşadık.
Kaybolma hikayemiz vardı.
Bunu bence Paris bölümüne saklayalım.
Tabii. Tabii. Evet.
Bizi izleyin ve orada dinleyin yani başımıza neler geldi.
Onun dışında başka ne anlatalım? Ee, şehri özgür bir şekilde gezebildiğimizi söyledik. Bu tur sayesinde başka turlarda nasıl o konuda bir fikrimiz yok. Ama bu turda gençler geziyorla gezdiğiniz zaman siz de özgürce gezebilirsiniz. Evet. Başka ne var? Ee, bol bol kruvasan yiyeceksiniz Avrupa'da. Biz ne yapmıştık?
Ee, yanımızda yiyecekler götürdük arkadaşlar.
Tabii.
Yani bizi bir süre idare edebilecek, hemen bozulmayacak. Zaten yaz sıcağı. Konserve aldık, e, ton balığı aldık, sıcak çorba aldık. O sıcak çorbayı da otellere girdiğim zaman odalarımızda kettle'lar oluyordu. Orada sıcak su kaynatarak hemen onu bir yiyebiliyorduk.
Evet.
Ee, onun dışında otellerden konakladığım, otellerde konakladığımız zaman sabah çıkarken yanımıza birazcık atıştırmalıklar alıyorduk otellerden.
Alıyorduk.
Ödünç alıyorduk. Ondan sonra yanımıza ne götürmüştük?
Yanımızda
Kruvasan da götürmüştük.
ha biz kruvasan götürmüştük tabii, hiç olaya, olaya hakim olmadığımız için kruvasan falan almıştık. Bozulmaz paketli falan diye onlardan almıştık ama zaten Avrupa'da kruvasandan başka bir şey yiyemedik. Yani kahvaltılarda özellikle paso kruvasanlar vardı.
Aynen. Kruvasana doyduk yani tam anlamıyla.
Tabii.
Avrupa'nın her yerinde
Gönül istiyor şöyle bir zeytin, peynir, domates, salatalık suyu, çay.
çay. Çayı çok özledik bence.
Tabii çayı sadece işte kendimiz otobüsle yolculuk yaptığımız gecelerin sabahında çay demliyorduk. Öyle bir imkanımız oluyordu.
Çayla ilgili şunu hatırlıyorum. Yani uzunca bir süre zaten şöyle ki hani kaldığımız otellerde veya ne bileyim dışarıda bir yemek yediğimiz zaman bir çay gibi bir şey hiçbir şekilde görmedik zaten de Belgrad'da Sabah kahvaltı yaptığımızda demlenmiş çay gördüm ve dedik ki yani evet Türkiye'ye yaklaştık.
Tabii. Çay var değil mi? Tabii.
<laughs> Yani o hasret, özlem kısmı da ayrı bir konu tabii ki.
Evet.
O kadar ülkeyi gezip dolaştıktan sonra da ülkeye dönüşün keyfi de bir başka yani arkadaşlar, ne yalan söyleyelim yani.
Evet. Mesela şeyden bahsetmek istiyorum. Bu tabii şimdi Avrupa'da Euro kullanılıyor. Biz de yanımıza bütün paramızı Euro yapıp yolculuğa çıkmıştık. Şimdi bazı ülkeler kendi para birimini kullanıyor. Tabii internetten araştırırsanız bunları zaten bulabilirsiniz. Bazı ülkeler işte Sırbistan gibi, Macaristan gibi, işte Pra, Çek Cumhuriyeti gibi işte bazı ülkelerde kendi para birimleri geçiyor.
Evet. Prag, Çekya.
O ülkelerde nasıl yapıyorduk? Şehre vardığımız zaman işte tur rehberi bize bilgi veriyordu. İşte burada şu para birimi geçiyor diye. Biz direkt paramızı işte ne kadar harcarız bugün? İşte kırk euro, kişi başı kırk euro harcarız. Hemen o kadar parayı gidip change office'lerde o ülkenin para birimine çeviriyorduk ve alışverişlerimizi, harcamalarımızı o şekilde yapıyorduk.
Evet.
Yine dönüşlerde, akşamlarda tekrar change office'lere gidip tekrar paramızı euroya dönüştürüp o şekilde yolumuza devam ediyorduk. Ve gittiğimiz ülkelerden ufak bir koleksiyon yapmak için işte her ülkenin para birimi için para biriminden işte bir kağıt para, bir bozuk para hatıra olarak saklamıştık kendimize.
Evet. Çok güzel bir detay. Siz de bence yapmalısınız.
Bol bol fotoğraf, video çekmelisiniz.
Evet.
Yani bizim fotoğraflarımız var ama yeterince videomuz yok. Mesela bu videoyu da daha böyle e, videolarla desteklemek isterdik ama yeterince videomuz olmadığı için bu şekilde anlatmak istedik.
Evet. Yani bunu da tavsiye niteliğinde yaptığımız için zaten bu videoyu siz daha çok video çekin ki yani o videoyu açıp izlediğiniz zaman yeniden oradaymışçasına böyle anılarınız tazelenecek ve çok güzel olacak.
Evet. Evet.
O yüzden bu bizden size bir tavsiye. Bir tavsiyemiz daha var.
Evet. Ne o?
Yani e, Euro'yu T L'ye çevirmeyin alışveriş sırasında.
Hmm. Tabii şöyle şöyle çevirmeyin. Şimdi biz ilk gittik e, Yunanistan. Yunanistan'a vardığımızda sudan çıkmış balık gibi olduk, bir anda afalladık. Yani en ufak bir şey alacağız, bir markete giriyorsun, bir su alacaksın bir euro. Hemen hesaplıyorsun, bizim gittiğimizde altı liraydı euro. Aha, bir su altı lira diyorsun ya, bu kadar para verilir mi?
Evet.
E tabii alıyorsun haliyle. İşte bir yemek yiyeceksin, bir pizza yiyeceksin yedi euro, sekiz euro. Hemen kafada hesaplar yapıyorsun. Diyorsun ki çok pahalı. Yani böyle olunca ilk başta Yunanistan'dan çok keyif alamadık. Çünkü her şeyi böyle çarpmaya başladık, matematik yapmaya başladık.
Evet.
Hatta bir, bir hikayemiz var. Şey, Atatürk evine gittik. Atatürk evinde gezdik. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Dışarıda böyle çok güzel magnetler satıyorlar. Çünkü her yerden alabileceğiniz bir şey magnet. Ee, çok güzel magnetler var. Bizim bütün ülkelerden magnetimiz var ama Yunanistan'dan yok.
Evet.
Neden? Çünkü ilk Yunanistan'a gittik.
Alamadık.
Bir magnet alacaktık. Bir baktık bir buçuk euro. Bir buçuk euro hemen böyle kafamızda hesap falan, ya bu kadar para mı verilir falan deyip almadık. Ama biz o bir buçuk euroya magneti almadık. İlerleyen günlerde Barcelona'da üç euroya magnet aldığımızı biliyoruz.
Evet. <laughs>
Yani o yüzden ilk başlarda evet biraz afallayabilirsiniz ya para T L'ye çarp et falan. Şu hatta şu an günümüzde daha zor, dokuz lira e, seviyelerinde şu an Türk lirası euro karşılığında.
Aynen.
Dediğim gibi siz bunları yapmayın yani.
Yani bizden tavsiye Euro'yu T L ile çarpmayın.
<laughs>
Yani çarpmadığınız sürece Euro'yu çok daha güzel, kolay harcayabiliyorsunuz.
Yani ilk başta biraz şey yapıyorsunuz ama sonra alışıyorsunuz. Yani biraz ilerledikçe Orta Avrupa, Batı Avrupa doğru biraz daha alışıyorsunuz.
Evet, evet. E, sudan bahsettin az önce, onu da belirtelim bence. Yani Avrupa'daki bence en pahalı şey suydu.
Tabii.
Amsterdam'da bir yarım litrelik bir su şişesine on beş liraydı galiba, değil mi?
Normal küçük bir su şişesi. Ha, şöyle bir su şişesini iki buçuk euroya almıştık. iki buçuk euroya.
Evet.
O zaman on beş liraydı.
Yani o herhalde en çok, yani Avrupa'da su gerçekten çok çok pahalı bir şey.
Şu an günümüzde yirmi iki yirmi üç <laughs> lira seviyesinde.
Yani bizim turumuzda mesela e, sağ olsunlar onlar zaten çok tecrübeli oldukları için su depo yani depolayarak gittik biz o şeye, yani seyahatimize o şekilde çıktık.
Evet.
Bol miktarda su vardı. Yani otobüsümüzün belki yarısı su şişesiyle doluydu. Bize çok destek oldular su konusunda ama e, tabii turdan ayrılıp otobüsten çıkıp da gezdiğiniz zaman şehirde illaki susuyorsunuz, zaten çok sıcak hava.
Evet.
O suyu alıyorsunuz bir şekilde ve ona insanın canı acıyor.
Evet.
Yani Avrupa'da su çok pahalı. Belki de doğru bir şey aslında.
Yani bir su, bir su bir bira parasına eşitti. Yani mesela Yunanistan'da bunu tecrübe ettik. Bir bira bir yirmi beş euroydu. Su bir euroydu. Yani bir aşağı hiçbir fark yoktu arasında.
Yani güzel bir şey. Yani insanın suyun kıymetini bilmesi açısından belki de israf etmemek açısından. Başka nelerden bahsedebiliriz?
Tuvalet konusu var.
Heh, evet.
<laughs> Önemli. <laughs> Tuvalet konusu.
Tuvaletlerde taharet musluğu yok. Tabii ilk başlarda biz e, bunları hep duyuyorduk ama şahit olmak daha bir farklı oldu bizim için.
Evet.
Gidiyorduk mesela gittiğimiz tuvaletlerde taharet musluğu olmadığını görünce ilk başlarda şaşırmıştık. Tabii bu konuda da bir tavsiyemiz yanınıza bol bol ıslak mendil alın.
Islak mendil.
Yani ancak o şekilde e, durumu kurtarabiliyorsunuz.
Evet. Yani bunu bilerek bu seyahate çıkın. Onu da söyleyelim.
Evet, yanınıza dediğimiz gibi bozulmayacak yiyecek içecekler al- alın.
Bol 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 alın yani.
Bol bol fotoğraf, video çekin ve eğer böyle bir tatil planlıyorsanız tadını çıkartın, yapın.
Evet. Evet.
Biz yaptık, siz de yapın.
Evet. Yani yine yapmak istiyoruz. O yüzden bu çok önemli bir şey. Hani bir kere gittik ya bir daha gitmeyiz diye bir şey yok. Yani bir kere gittikten sonra o kadar ülkeyi gezip şehirleri keşfettikten sonra insan daha yeni yerler, daha farklı yerleri keşfetmek için böyle e, çabalıyor. O yönde de çalışıyoruz inşallah. Yani kurlar bizim için pek iyi seyretmiyor ama yapacak bir şey yok yani.
Evet, umarım tekrar yaparız.
Gezeceğiz.
Evet. Evet, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok teşekkür ederiz. Çok kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.